Arkadaşlar sizlere söylemeyi unuttuğum bir durum var. Ee, burada videonun devamında zaten burayı göreceksiniz. Burası arkadaşlar dondurma bölümü. Yani kısacası tokenlerinizi burada dondurup kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada belirli süreler var. Mesela bir ay, üç ay ve altı ay gibi süreler var arkadaşlar. Mesela bir ayda e, paranız arkadaşlar bir nokta bir x ile çarpılıyor. İşte yüzde on altı bilmem kaçta oluyor arkadaşlar. üç ayda yüzde yirmiye çıkıyor, bir nokta dört oluyor. altı ayda ise bir nokta yedi ve yüzde yirmi beşten fazla arkadaşlar sizlere kar marjı sağlayabiliyorlar. Ve arkadaşlar bunun yanında da ekstra olarak dostlarım e, token e, bölümü var. Yani dediğim gibi video içinde bahsetmiştim zaten. Kart bölümü var arkadaşlar. Mesela on tane kitleyen arkadaşlar için silver veriliyor. E, yüz tane kitleyen arkadaşlar için gold veriliyor. İşte bin tane platinum, on bin tane ise black kart veriliyor arkadaşlar. E, sıfıra zaten hiçbir şey alamıyorsunuz. Yani normal bir bildiğiniz e, boş bir kart almış gibi oluyor arkadaşlar. E, buradan size uygun olanı kilitliyorsunuz. Mesela diyelim ki arkadaşlar siz yüz kilitlediniz ve size gold verildi. Burada cashback dönüşümünü yüzde dört olarak e, bedava şekilde A T M'de aylık çekim arkadaşlar bin altı yüz dolar olarak gözüküyor. Ve arkadaşlar diğer bölümler zaten burada bu şekilde bildirilmiş. E, zaten videonun amacı da aslında bu kartları tanıtmakta arkadaşlar. Ciddi oranda sizlere güzel bir e, gelecek sağlayabileceğini düşündüğüm için ben bu kartları, bu videoyu çekiyorum aslında, bu projeyi tanıtıyorum. Belki ileride sizler için gerçekten de çok yararlı olacaktır. Şimdi videonun devamını izleyebilirsiniz. E, umarım video hoşunuza gider. Selam dostlar, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Hepiniz Crypto Ertan kanalına tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Grizzly Fi projesini inceleyeceğiz. Dostlarım videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Eğer ki Grizzly Fi projesinden faydalanmak isterseniz arkadaşlar açıklama kısmında birçok link bırakacağım. O linkler üzerinden Grizzly Fi projesi hakkında daha detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz. Ben bu videoda arkadaşlar Grizzly Fi projesini kısa bir şekilde özet sunarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler, yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir dostlarım. Bunları da bildirdikten sonra şimdi Grizzly Fi projesini incelemeye geçebiliriz. Arkadaşlar ilk olarak Grizzly Fi projesinin ana sayfalarından bir tanesi bu diyebilirim sizlere. İlk olarak sayfayı sizler için Türkçe'ye çevirelim. Dostlar burada Grizzly Fi projesinde arkadaşlar ee, yatırım yapabiliyorsunuz. Yani nasıl diyelim arkadaşlar sizlere. Kovanlar ve bal küpü bölümü, bölümü var arkadaşlar. Buraya belirli bir tutar yatırıyorsunuz. Mesela diyelim ki kovanlar bölümüne yatırım yapacağız arkadaşlar. Cüzdanı bağlıyoruz ve işte bal, bal küpü bölümüne yatırım yapacağız. Cüzdanı buraya bağlıyoruz. İkisinden birini cüzdan bağlıyoruz arkadaşlar. Ve burada aşağı indiğimiz zaman da boz kovan, işte stabil kovanları, daha aşağı indiğimiz zaman karışık kovanları görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan hangisi bize uygun ise, mesela diyelim ki E, detaylar bölümüne bastığımız zaman MetaMask cüzdanınızı bağladık diyelim. Arkadaşlar hangisi bize uygunsa onu ona yatırım yapacağız. E, şu şekilde canlı ve bitti bölümleri tamam. Evet, şimdi şu an düzeldi. Bakın şurada mesela yüzdelik oranlar veriliyor arkadaşlar. Az önce yüzde göstermiyordu. Mesela en yüksek yüzdelik oranı veren arkadaşlar, tekrar sayfa yenilendi bu arada, pardon, kusura bakmayın. Evet dostlar, dediğim gibi size hangisi en yüksek kazanç oranı veren geliyorsa arkadaşlar onu seçin. Mesela en yüksek şu anda U S D T ve Webpim'le. Buraya e, Invest bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi Binance Smart Chain ağı veya Ethereum ağından bir tanesini seçerek bağlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben MetaMask'ımı buraya bağlayarak arkadaşlar buraya yatırım yapabilirim. E, bağladıktan sonra yatırımlarımı ona göre yapabiliyorum dostlarım. Yukarı doğru çıktığımız zaman ise diğer program bölümleri görebilirsiniz. Mesela referans programında arkadaşlar benim açıklama kısmına bu linki bırakacağım. Benim referans programına eğer ki katılırsanız sizler bonus alabilirsiniz dostlarım. Ee, dediğim gibi sayfayı tekrardan Türkçe çevirsek daha iyi olur. Dondurucu bölümünü sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Dondurucu bölümü. Mesela bir ay, üç ay veya altı ay boyunca paramızı dondurabiliriz. Tabii ki e, G H N'ye yani arkadaşlar Grizzly Fi token'i almamız gerekiyor bunu yapmak için. Şu şekilde diyelim ki ben bir ay, üç ay veya altı aylık bir süreç donduracağım. Mesela arkadaşlar elimde ne kadar var, sallıyorum ki yüz adet var. yüz adet. Şu an bende sıfır olduğu için bakiye burada göstermiyor. Diyelim ki ben yüz adetlik coin aldım ve bu coin'i kitlemek istiyorum. Buraya yüz yazıyorum. Bakın arkadaşlar burada yüzde on beş yazıyor mesela. Buraya bastığınız zaman da daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Çarpan bölümünde bir nokta yedi olacak. Dondurucu Nisan bölümünde arkadaşlar yüzde otuza yakın bir kar oranı elde edecek. Şimdi varlıkları dondur der demez ben altı ay boyunca burada paramı kilitliyorum. Yani şunu sizlere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bir mevduat var. Bildiğiniz gibi e, dolar kur korumalı dolar mevduatı var mesela dostlarım. Oraya üç ay, altı ay, işte dokuz ay gibi bir süre paranızı kilitliyorsunuz. Ve orada arkadaşlar eğer ki dolar yükselirse siz paranızın karşılığını alıyorsunuz. Mesela yani T L olarak para yatırıyorsunuz fakat dolar yükseldiği zaman sizler onun karşılığını paranızı alıyorsunuz arkadaşlar. Bir nebze de E, bu olayı da kur korumalı mevduat gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fakat bir aylık bir süreç dahi bulunuyor dostlarım. Burada herhangi bir dediğim gibi süreci seçeceksiniz. Sizde bu e, yüzdelikler değişecektir arkadaşlar. Yüzdeliklere göre hareket edin. Sonra token aldıktan sonra mesela ben de şurada göstereyim sizlere. MetaMask'ımızı açalım. Burada aşağı bakın, burada gözüküyor mesela bende Grizzly Fi tokeni arkadaşlar bu. E, token aldıktan sonra arkadaşlar burada e, yatırımınızı, varlıklarınızı dondurabilirsiniz dostlarım. Eğer ki ben dondurma yapmak istemiyorum diyorsanız dediğim gibi buradan bal küpünüzü veya kovanlarınızdan bölümden bir tanesini seçebilir. Ve burada arkadaşlar size e, güzel gelen, yani size en çok karlı gelen hangisi ise dostlarım e, yapabilirsiniz. Yani seçim yapabilirsiniz. Zaten kendilerinin ana sayfası, ana web siteleri de zaten en aşağı indiğimiz zaman bulunuyor. Dediğim gibi dostlar Telegram Türkiye kanallarında katılmanızı kesinlikle öneriyorum. Burada bastığınız zaman bakın burada gözüküyor zaten Telegram kanalları, işte İngilizce Telegram kanalları, Telegram haberleri, Almanya, işte diğer Telegram kanallarını görebiliyorsunuz. Ben açıklama kısmına Telegram Türkiye kanallarını bırakacağım.
Türk olan insanları oraya davet etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani orada daha detaylı bilgiler yapabilirsiniz. Mesela bu da kendilerinin ana sayfası dostlarım. Buradan yol haritalarını vesaire inceleyebilirsiniz. Ben buraları e, sizler daha iyi incelersiniz diye videonun başında söylemedim. Fakat şöyle bir hafiften sizin için göz gezdirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu platformlarda da listelendiğini CoinMarketCap, CoinGecko, PooCoin ve diğer platformlarda arkadaşlar listeli olduklarını da bildirmişler bizlere. Ve en önemli kısma da gelelim arkadaşlar. Evet dostlarım, bu e, kartlar, yani şöyle söyleyeyim sizlere, bakın Basic, Silver, Gold, Platinum ve Black kartlar bulunuyor arkadaşlar. Bu kartlarla birlikte yatırım yapabiliyorsunuz dostlarım. Mesela diyor ki burada e, holding in e, işte Grizzly Fi tokeni. Yani diyor ki arkadaşlar holding in Grizzly Fi token. Mesela silver yaparsanız size on adet, gold'da yaparsanız yüz, platinum'da bin, e, black'te de on bine kadar arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Fakat basic'te ise sıfır oluyor. Ve sizler arkadaşlar cashback dönüşü yüzde bir, yüzde iki, yüzde dört, yüzde altı ve yüzde sekiz oranında değişiyor arkadaşlar. Ve e, bedava çekim imkanı da dört yüz dolar, yani aylık olarak sanırım. Yok, per month, haftalık olarak arkadaşlar dört yüz dolar, sekiz yüz, bin altı yüz, bin altı yüz ve iki bin dolar olarak değişiyor arkadaşlar. Ee, burada da e, diğer detayları görebiliyorsunuz. Basic, Premium ve Black Card olarak gözüküyor. E, Airbnb oranlarını görebiliyorsunuz. iki nokta beş, beş ve yüzde on olarak değişiyor arkadaşlar ve e, kayıt olduğunuz zaman bonus e, Grizzly Fi token oranları yüzde bir, yüzde iki, yüzde beş, yüzde yedi ve yüzde on olarak değişiyor arkadaşlar. Geri kalan diğer bölümde yüzde bir olarak e, seçilmiş. Şu anda arkadaşlar bu sistem e, bizim Türk, Türk kullanıcılar için, yani Türkiye'ye arkadaşlar üç ay bir tatilde, yani yaza doğru gelecek arkadaşlar. E, yaza doğru geleceği için dostlarım şu anlık e, ben size önden haber vermek istiyorum. Eğer ki bu projeye yatırım yapacaksanız banka kartı yoluyla olur, işte kredi kartı yoluyla olur vesaire. Yaklaşık olarak e, Haziran ayı veya işte yaz ayları diyebilirim dostlarım. E, gelecek arkadaşlar. E, o zamanlar siz de e, bu kartları kullanarak daha avantajlı duruma düşebilirsiniz. Yani daha avantajlı duruma gelebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Grizzly Fi projesine ilgilenmek istiyorsanız, yatırım yapmak istiyorsanız, yani paranız durduğu yerde değer kazanmasını istiyorsanız yatırımlarınızı yapabilirsiniz dostlarım. Açıklama kısmını kontrol ederek zaten birçok linki orada bulacaksınız. Dediğim gibi sizler size en uygun hangisi ise onu seçerek yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha yavaştan sonuna gelelim. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer ki yatırım yapmayı düşünüyorsanız, planlıyorsanız açıklama kısmını kontrol etmeniz yeterli. Zaten Telegram kanallarına katılarak da oradan daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ben sadece bu videoda özet geçtim. Hani özetimden pek fazla bir şey anlamadıysanız arkadaşlar Grizzly Fi Telegram kanallarına, Türkiye kanallarına katılarak arkadaşlar Türkçe konuşarak daha detaylı bilgiler elde edebileceksiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.